Peki elinizde şimdi varsa eğer belki ne kadar sonra etkisi var?
7 dakika.
Ne kadar sonra etkisi var?
Bunun mu? Etkisi çok çabuk başlar.
Hı hı.
Yani 3-4 gün içerisinde o ağrı kesme etkisini görmeye başlarlar. Onu söyleyebilirim.
Her gün bunu yapıyorsunuz.
Tamam. Aynen.
Ay gözlerin güzelliğine bak. Bir gözlere yakın girer misin? Hocam izleyici de görüyor. Hocam böyle böyle yapıyor ya. Şu bir gözlerin güzelliğine bakar mısın? Nazar boncuğu oğlum bizim programımızda bugün. Teşekkür ediyorum. Sizi böyle alalım. Teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun. Şimdi o kadar çok şey var ki burada yapılacak.
Çok ama galiba vakit kalmayacak sevgili Zahide.
Hangisiyle devam edelim?
Çünkü son 5 dakikamızmış.
Olsun.
Orada da şeyimizi bir kullanalım bence. Baştan söz verdiğimiz hastamızı. Doğru mudur arkadaşlar?
Nerede arkadaşımız nerede?
Evet.
Ha peki.
Evet.
Tam 140 kilo. Doğru mu?
Doğru. 140.
140 kilo verdi. Bu nasıl verdi? Hala devamı var mı? Bir de bir şey merak ediyorum. Vücudunda bir sarkma var mı? Siz söyleyin hocam, gelsin arkadaşımız.
Evet. Şimdi sevgili Altan 230 kilo ile başladı. 90 kilo şu anda bir kendi başarı öyküsünü anlatsın.
Altan, bir gelir misin? Bir merak ediyoruz seni.
Altan saklanıyor.
Merhaba. Günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
140 kilo gitmiş.
Evet.
Ön tarafa alabilir miyiz seni bir göstermek için? Bizim programımıza geldiğinde son gelişinde kaç kiloydu?
100, 115 olması lazım.
115'miş baktık orada.
115, şimdi daha da gitmiş.
115.
Evet.
Biraz daha gitti, evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
25 kilo da.
Belli bir yerden sonra da dur demek gerekmiyor. Bu sefer bak yüzü, gerçi çöküntü yok. Ben hep ona bakıyorum, hocam bilir.
Yok, çöküntü yok çok şükür de.
Daha iyi hissediyor musun kendini?
Tabii canım, önceye bakarak yani bir 140 kilo hafiflemek çok büyük bir başarı.
Biraz sesini duyayım ama biraz yüksek konuş. Enerjini de duyayım. Ha.
Londra'dan geldiği için yorgun şimdi.
Hissediyorum.
<laughs> O kadar.
Ha.
Hissediyorum tabii, 140 kiloluk yük çıktı üstümüzden.
Peki şimdi böyle 140 kilo falan deyince biz şöyle anlıyoruz. Acaba ameliyat mı oldu? Ameliyat olmadan da verilebiliyorum da aynı zamanda göstergesidir. Bu eski fotoğraflarını da görüyorum buradan. Gerçekten içinden iki kişi çıkmış yani. Yüzün gözün her şey değişmiş.
Aynen.
Neyi değiştirdin hayatında? Bu 18 ayda hiç yapmadım, eskiden çok yapardım dediğin ne var?
Yani spor var, yürümek var.
Hiç yürümez miydin?
Yürüyemezdim.
Zaten evet bu kiloda.
Kaç öğün yiyordun sevgili Altan bize geldi?
Tabii yani o günde iki öğün falan yiyordum o zamanlar.
Bir şey daha söyleyeyim Hunza Türkleriyle ilgili. Hunza Türkleri günde en az 5-6 öğün yerler. Onun için uzun yaşıyorlar. Onun için sağlıklılar. Günde 2-3 öğün yedirerek sizi kandırmalarına izin vermeyin. Türk insanının yapısı günde 5 ile 6 öğüne uygundur. Evet sevgili Altan.
Başka? Spor yapmıyordun zaten, bu kiloda biraz zor.
Tabii yapamıyorduk o zaman ama şu an düzenli spor hayatımız var. Yani yediğime içtiğime dikkat ediyorum ve 6-7 öğün yiyorum günde.
Sen çok mu yiyordun da kilo alıyordun peki?
Az yiyordum da kilo alıyordum ve yanlış besinleri.
Şaka yapıyorsun.
Bir daha lütfen Altan, çok önemli. Şunu bir kez daha vurgulayayım. Bu başarı hastanındır. Biz yani tıp alemi olarak yol gösteririz. Az yiyordu, kilo aldı. Şimdi çok yiyoruz, kilo veriyoruz ama Altan'da bir şey saptadık mesela.
Nedir?
Hakikaten çok ilginç. Altan, senin şu sebze durumunu bir anlatsana.
Günde 2 gün üst üste sebze yedim mi, üçüncü gün de sebze yiyeyim diyordum. Yani daha çok kilo veririm ama metabolizma yavaşlıyor tam tersine.
Kilo veriyorum.
Ve kilo
Ha. Devamlı sebze yiyeyim de zayıflayayım değil yani. Peki üçüncü gün ne yiyorsun?
yok yani. Üçüncü gün tavuk olur, artık et olur. Bir değiştiriyoruz yani. Sebze türü yemiyorum o gün.
Kuru baklagil. Bu önemli. Bunu niye söyledik yani?
Ha.
Onun hakikaten farkına vardık. Siz bol bol salata, yoğurt yiyeyim, sebze yiyeyim, çok kilo veririm diyorsunuz. Ama sonra bir baktık ki Altan belli listelerde yavaşlamaya başlıyor. Ya nedir bunun şeyi dedik. Bir baktık biz de öyle düşünmüşüz. Ya 2 gün 3 gün sebze verelim.
Ya biz bu ay ay bu değişimleri görüyorsunuz siz değil mi? Ha, hafta hafta.
Hafta, onda mecburen aya. Şimdi Altan Londra'da yaşıyordu.
Ha.
Bize ancak ayda bir geliyordu. Problem değil, onu da öyle de hallediyoruz. Ama bizim yani normalde 2 haftada bir görülmesinde fayda var şeylerin, hastaların. Dolayısıyla bunun gibi bir şey var. Ha, başka bir şey bulduk mesela. Altan, yemeğin neresinde meyve yiyorsun sen? Önünde mi, ortasında mı, arkasında mı?
Ara öğünlerde.
Güzel.
Ara öğünde meyveyi
Ara öğün.
Yani yemekten önce Altan mesela yemekle birlikte bol bol meyve yiyordu. Ya da hemen arkasından. Baktık ki hayır, metabolizma öyle yapınca hoşuna gitmiyor. Görüyorsunuz onu çünkü verilerden.
şekere mi dönüşüyor?
Şimdi az küçük küçük bilgiler verelim.
Yani meyveyi biz ne zaman yiyelim? Ha, lütfen.
Mesela diyet şeker.
Hı.
Hepinizin çok kullandığı yapay tatlandırıcı. Net gösterilmiş ki yapay tatlandırıcı aldığında beynin açlık hissi artıyor ve daha çok beyin yemek istemeye başlıyor.
Peki içecekler, diyet içecekler, gazlı içecekler aynı şey mi?
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Bu diyet içecekleri, gazlı içecekleri mümkün olduğu kadar hayatınızdan bu nedenle uzaklaştırın.
Ama orada da kalorisi yazıyor, bir kalori yazıyor mesela.
Hatta meyve. Kalori önemli değil ki. İnsülin direnci değeri önemli. Mesela Altan bize geldiğinde bir anda oturup kaç tane hamburger yiyebiliyordun?
4-5 yediğim oldu hocam.
Bakın 4-5.
Şimdi
Şimdi oturduğunda ne kadar yiyebiliyorsun?
yarım.
Yarım.
Yiyemiyorum da onu da yiyemiyorum yani.
Neden biliyor musunuz? Şu insülin direnci hep bilirsin, konuşuruz burada. İnsülin direncinin tedavisini yaptığımız için bu hale geldi. Eğer bunun tedavisini yapmasaydık şimdi 3 saatte bir acıkıyor. Kolay doyuyor. Kaçamakları istemiyor. Bu üçü niye saydım biliyor musunuz Zahide? Ekran başında bizi izleyenler varsa, eğer bu tedavileri varsa ve bu üçü olmuyorsa, yani 3 saatte bir acıkmıyorsa, kolay doymuyorsa acıkmasına rağmen eskiden 3 dilim yerine bir dilimle ve eğer hala kaçamak isteği oluyorsa o zaman tedavisi düzgün olmamış demektir. Bunu özellikle ve özellikle söylüyoruz.
Peki, özlediğin bir şey var mı? Yemeği özledin.
<laughs> Bu da güzel.
Hani artık tamam bu kadar kilo verdim.
Özlediğim şey var.
Şimdi bu 120 kilo daha önce. Şimdi 140.
Tabii. Evet.
Daha da fazla ve daha da zayıf zaten görüyorsunuz o halinden.
140 evet. Özlediğim değil de kilolar gittikçe daha sağlıklı yemeye çalışıyor yani.
Ha.
Ve spor yaptıkça daha sağlıklı yiyorum diyorsun. Yani bak diğer şeyleri istemiyor insanın canı.
Biz nasıl yaşıyoruz biliyor musun? Şimdi senin kadar bu kadar kilolar vermek ne mümkün? 5 kiloyu bile verirken bayağı bir problem yaşıyoruz.
Ne kadar zor.
Şimdi hani 2 gün mesela bir şeyden vazgeçiyoruz. 3 gün bir şeyden vazgeçiyoruz. Bir hafta ekmeği çıkarttık ya da çikolatayı çıkarttık hayatımızdan. Ama sonra biz onu daha özlediğimiz için daha çok yiyoruz.
Daha fazla yiyoruz evet.
Sende böyle bir şey oldu mu?
Çok güzel.
Yok, olmadı diyelim. İlk başlarda oldu. İlk bir iki ayda oldu yani.
Mesela makarna yemeyi özlemedin mi?
İlk başta.
İlk başlarda
İlk başta.
Şimdi yok.
özledim ama zaman geçtikçe istemiyor adamın canı.
Yok.
Şimdi bir de şu var.
Yani ara sıra.
Mesela bir hesap yaptık Demir Altan'la içeri girmeden. Ya dedik ki Altan sen toplam 140 kilo fazlalığın var. 10 yıl boyunca bunu taşımışsın. Toplam kaç kilo yapar biliyor musunuz? 550 ton.
Of maşallah.
İkimizin aklı durdu. Altan 10 yılda 550 ton kiloyu üstünde taşımış.
Ha.
Bir o kiloyu vermekle o 550 tondan kurtulmuş.
Problem.
550 ton 55 tane kamyon yapar.
Oh maşallah.
55 kamyon dolusu yağ.
Peki şimdi o 55 kamyon dolusu yağ gidince bu vücut da sarkar. Ben görüyorum pek çok kişi geliyor burada, aman Allah'ım şu kolun altından artık böyle kağıt gibi olmuş. Sallanıyor. Sende var mı öyle bir sarkma?
Zahide Hanım, göbek çevremde var biraz. Onu da aldıracağız inşallah. Bu hafta ameliyatım var.
Bir de bak bu var şimdi, böyle bir kilo verdikten sonra mecburen bir de ameliyat deniyor sonra.
Ama şöyle bir şey var.
Neyse ben burada söylüyorum.
Şöyle bir şey var. Normalde eğer bunu bir başka tür operasyonla vesaire yapsaydı orada kat be kat bunun 4 katı 5 katı durumlar olacaktı.
Hı? Ben de sırf orada mı diyecektim?
Oysa ki bak şöyle sadece şuna bak, sonra bakarsın sen. Adrese göreceksin.
Yok yani şurası zaten iyi de benim dediğim kağıt gibi oluyor ve sallanıyor.
Çok çok az. Çok çok az. Tabii hiç öyle bir durumumuz yok ama yine de onu da halletmeye çalışıyoruz.
Özellikle burası. Peki ara vermem lazım. Çok soru geliyor ama bu soruların cevabı, yani ben kilo veremiyorum, problem yaşıyorum diyenlerin yapması gereken bir şey var. Tetkikler. Peki o hangi tetkikler? Onu soracağım hocamıza, ara vermek zorundayım. Az sonra buradayım.